Herkese merhabalar. Padok T V'den saygılar, selamlar. Yarın İstanbul programında çok güzel yarışlar var ve dilimin döndüğü kadar, elimden geldiği kadar bazı takip hatlarımı sizlere söyleyeceğim. Şimdi İstanbul programında günün birinci koşusunda yedili prese oynamak isteyenler için benim takip atım üç numaralı Al Sakip. Son üçüncülüğünü çok beğenmiştim. Daha sonrasındaki yapmış olduğu itman pisti görüntüsünü de çok beğendim. Tekrardan aynı aprantisi Yiğitcan Gökçe'yle de çok iyi anlaştığını düşünüyorum. Yedili presede oynamak isteyen arkadaşlarımız, dostlarımız için bence üç numaralı Al Sakip ismi yedili preseyi bozmayabilir. Ben yarın gün özelinde yedili preseme üç numaralı Al Sakip'i yalnız başına bırakacağım. Günün ikinci koşusunda altılı ganyanın başlangıç ayında dişilerin handikap on beş mücadelesinde özellikle e, önermek istediğim isim on numaralı Magical Flower. Son yarışında zaten yayındaydım. Çim pist performansında çok ön planda önermiştim. Şimdi baktığımızda kısrak hattı tamamıyla kuma eğilimli olan bir isimdir. Mert Ali Solmaz idaresinde ben itmanda bayıldım. Çok sağlıklı bir görünümü var ve aynı şekilde ona keza sekiz numaralı Hama Destination Zülfikar Karabulut idaresinde start alıyor. yüz üç günlük bir ara var. Yarış hayatının başlangıç startında çimde yapmış olduğu birinciliği zaten çok beğenmiştim. Kanattığına baktığımızda da bence bu pisti yapacağını düşünüyorum. Çok da etkili bir etkili galoplarla hazırlanmış daha doğrusu. Bence bir çarpı atılır diye düşünüyorum. Ve burada bir isim daha var. E, itman pistinde beğendiğim iki numaralı The The Jazz Singer. Eren Aktuğ idaresinde e, çalışma odaklı olarak baktığımızda çok iyi. Anne kanattından kum pisti yapabilirsek ki annesi anneden Kaneko, iki numaralı The Jazz Singer isminden de etkili ve başarılı bir performans gelebilir. Günün üçüncü koşusunda Maiden mücadelede özellikle vazgeçmeyeceğim bir isim var. Salih Çelik deklaresiyle dört numaralı Atartay. E, baktığımızda Tuncay abinin e, ilgilendiği bir safkan ve sadece e, yarışa adapte konusunda birazcık zorluklar çekiyor. Geri planda kalan bir isim ama bu sefer Salih Çelik birazcık daha böyle ön plana atabilirse bu safkanı çok etkili bir performans gelebileceğini düşünüyorum. dört numaralı Atartay ismine çok çok dikkat edelim derim ben. Ve benim takibimde olan bir isim daha var. Günün altıncı koşusunda handikap on altı mücadelede özellikle son uzun kumdaki performansını çok beğendiğim, daha sonrasındaki itmanı da çok sağlıklı görünen Adem Aslan idaresinde beş numaralı Kafkaske bence her kuponda bulunsun. Adem Aslan'la iyi anlaşan bir isim ve e, özellikle orta mesafelerde daha çok başarılı olan bir isim. beş numaralı Kafkaske ismine de günün altıncı koşusunda dikkat. Herkese saygılar ve selamlar. Her zaman söylediğim gibi tuttuğunuz atlardan vazgeçmeyin. Bizimkileri de ilave yaparak yanına kendinize e, güzel kurgular yapabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın.